Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok kısa bir bilgi videosu çekeceğim. Sizi bilgilendirme amaçlı haxball ile ilgili bir video olacak. Şimdi Haxball'da biliyorsunuz haritalar var, çeşitli map'ler var. O map'leri nereden indirebilirsiniz? Size şimdi onu göstereceğim. Belki çoğunuz biliyordur. Yine de göstereyim ben. Şimdi şuraya haxball map indir yazıyoruz. Çıkan ilk yer zaten hexmaps.com oluyor. Oraya giriyoruz arkadaşlar. Burada çeşitli map'ler gösteriyor size. Gördüğünüz gibi. Giriş ekranında şu şekilde map'ler gösteriyor. 3-4 tane. Alta doğru gittikçe bilgisayar kastı bir an. Alta doğru gittikçe böyle map'ler var. Şurada mesela şu şekilde diyelim ki sniper yazalım. Sniper shoot versiyon 3 by Jesus Navas. İndirelim. Bu bende var ama yine de size göstermek için indireyim. Şu şekilde geliyorsunuz arkadaşlar. Download dediğiniz zaman çok çabuk indiriyor zaten. Şurada da gördüğünüz gibi. Şimdi bir deneyelim. Yani bakalım açacak mı? Neymiş adı? 14.10. Aynısı bende var zaten ama yine de bir deneyelim arkadaşlar. Yani şuraya bir şifre girelim de kimse rahatsız etmesin. Şu şekilde de yüklüyorsunuz arkadaşlar. Yüklemeyi de göstereyim. Yani load diyorsunuz. Şu şekilde 14.10. Gördüğünüz gibi arkadaşlar map yüklendi. Gayet de güzel bir map. Gördüğünüz gibi. Bugün de size Haxball'da arkadaşlar map nasıl yükleyeceğinizi ve nasıl kuracağınızı gösterdim. Yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.